Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoya da sizlerleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar işte dünkü videoda söylediğim gibi korku oyuncular arkadaşlar. Eyes oynayacağız arkadaşlar. Şimdi burada bir kabus. Burada da Charlie var. Yani ilk önce kabusu oynayacağım. Ondan sonra Charlie oynayacağız arkadaşlar. Hadi, hadi bakalım. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar, bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi amacımız arkadaşlar burada şu sağ çantalardan 20 tane toplamamız lazım. Bir de şu gözler arkadaşlar. O yaratığın nerede olduğunu gösteriyor. Bakın şimdi mesela tamam, buldum. Şimdi bir dakika. Şimdi bakın. Şu anda bu bizim olduğumuz katta şu anda. Aa, buradaymış. Aa, <laughs> korktum. Ay. Daha ilk baştan yakalandık arkadaşlar ya. Dur, şimdi bir daha oynayacağız. Bu reklama. Üf, hep de reklama. Ama arkadaşlar atladık. Reklamı şimdi bir daha oynayacağız. Bunları geç. Şimdi yine şuralara bakacağız. Yok, burada şurada olabilir. Aynen var. Bu odadan 3 tane çıkardık amına. Her neyse. Şunları top alamadım. Ha, şunları toplamaya devam. Burada yok. Şuralara bakacağız. Ne güzel testere vardı, ne güzel, o da gitti ya. Al. Şimdi burada değil. Al işte ya. Ha, gör. Bu sefer de şey yok. Ha, burada iki tane. Al şunları. Var arkadaşlar, şurası üst kat ve alt ana geliyor. Heh, orası üst kat, bir de alt şey arkadaşlar. Alt kat. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Bu nerede? Üst kata çıkmış. Arkadaşlar Şu beyaz kapıda şimdi çantalardan ama sadece 20 tane topladığımızda buradan çıkacağız arkadaşlar. Yani şu anda çıkamıyoruz bakın. En daha fazla çanta işte anladınız siz. Şimdi bu odaya bir bakalım. Bakalım şey çıkmadı. Hiçbir şey zaten gerçi çıkmadı ama şuraya unutmuşuz, çıkmadı. Alt o üst katta. Ama benim şu anda şey dur. Ben bir aşağı kata çekeyim. Aşağı kata çek. Nerede ki lan? Hangi katta? Dur. Ben şurada şöyle bekleyeyim de. Haydi. Koş geliyor. Hadi ya. Hadi ya. Niye gelmiyor? Ha geliyor. Aa, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Ha tamam. Ay. Son anda kaçtık. Son anda kaçtık. Şu anda nerede bu? Aynı üst kata çıkmış. Ya ben çekiyorum buraya. Yine üst kata çıkmış. Pok yani. Hadi ama. Ben bunu şu anda buraya gelmesi gerekiyor. De gel. Bekle gel. Aha geliyor. Aha geliyor. Gel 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 gel. Baksanıza arkadaşlar şuna, bu ne ya? Aha. Sonuncu. Aha. Dur. Hayırdır Allah, hayırdır Allah, hayırdır Allah, geliyor geliyor geliyor. Şu anda tam arkamda şu anda. Ay dur. Tamam. Aa tamam, şu anda yok. Çok iyi, çok iyi. Şu anda yok. Bir de şimdi şöyle bakalım. Açsana şurayı. Aç. Oh be. Aç tamam. Şuraya göz var. Şuraya gir. Burada aha tövbe. Oğlum bir tane var ya. Neyse sıkıntı yok. Şimdi 10 tane olmuş bile. Son kaldı. Aha. Oo, 4 tane. Çok iyi. Tamam. Aa dur. Keşke bir testeremiz olsaydı ya. Şurayı Orayı açardık da yok testere. Al işte ya. Hı, neyse tamam, sıkıntı yok. Bu nerede ki? Aa, tam bu T en alt katta. T en alt katta, çok iyi. Dur ben şu üst katı hemen bir araklayayım da. Ay. Lan buranın bu tarafı yokmuş ki. Şurada şu odaya girelim. Yok. Burada neyse. Heh. Çok şey olan odaya girdik. Bak aç şurayı. Zorluk çıkarttırma bana. Burası da açılıyordu ya. Dur dur. Orada iki tane daha oda vardı. Ha, burada. Ha, ikisi de burada. Burada ya şurada çok bir şey olabilir mi bilmiyorum da. 17 kaldı 3 tane. Şimdi şuraya gireceğiz. Hadi bakalım. 18 kaldı son 2 tane lan. Hayır hayır, dur bir dakika. Dur. Hayır ya. Üst şeye geldi ya. Benim oldum. Ah, ah buradaymış. Ah. Korktum oğlum ya. Korktum. Tamam şimdi diğer modu oynayalım arkadaşlar. Diğer modu oynayacağız. Yine girdi reklam. Tamamdır. Şimdi bu diğer bunu oynayacağız arkadaşlar. Charlie. Eski Peri Hastaneye hay anasını. Tamam neyse, o şeyde okuruz öyle. Burası harika edilmiş görünüyor. Köşkte bulduğumuz harikalar pek şey anlatmıyordu ama görünüşe göre burası bir tip akıl hastanesiymiş. Bay Miles buradaki hastaneye kaldırılmış. Umarım içeride daha fazla işte daha fazlası öğrenirim ve iyi bir miktarda ganimet toplarım demiş.
Ay, <laughs> tamam pardon. Devam ediyor herhalde. Aynen. Şimdi burası bir akıl hastanesi galiba. Burası da bekleme yeri galiba. Dur şu içecek. Bu ne? Henüz burası daha fazla çanta bulu. Aa, oradan mı kaçacağız bu sefer? Bu sefer oradan kaçıyormuş. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan sıçan ölmüş. Girebiliyoruz mu? Zaten sonuna girdik. Şu şişelerden galiba daha fazla. Lan bu benim içinmiş. Aa. Lan ben bunu sandım. Charlie canavarı için sandım ben. Lan. Dur. Şunlar galiba. Heh. Bu ne oğlum? Ha tamam. Güzellik. Şunları alalım. Bir tane şurada vardı. Yokmuş. Burada başka bir şey yok. Şurada bir kapı var. Bir de şunlar var. Bu nerede lan? Aa bu. Ha, bu çok hızlı olan ama ya. Tüh. Dur lan şunlar açılmıyor mu? Dur bakayım şuna. Bakmadım şöyle hiç. Yok mu? Lan. Aha. Bardak oynadı. Hemen neyse. O şu anda alt katta arkadaşlar. Bir üst kattayız. Daha deminki yere geldim. Ay o değilmiş. Daha deminki yer sandım ben. O göz nerede? Şurada bir göz var. Alalım şunu. Tamam. Şimdi bir daha bir olalım. İnşallah ama yakalanmayız. Ha burası beni... Daha bir dakika lan. Ben burada dolanmış. Aa burası yuvarlak şeklindeymiş. Oha. Nerede lan? Nerede? Nerede? Nerede?
Ah! Tüh be. Oradan şey yapacaktım. Fake atacaktım da olmadı. Şimdi şunu bir daha oynayalım. Oyunu bitirirsek bitiririz. Bitiremezsek ay anasını. Yine reklam giriyor ya. Tamamdır arkadaşlar, geldik. Tamam, şimdi bu son elimiz. Bitirdik. Bitiremedik. Videoda böyle bir bitecek mecbur. Hiç alamadık. Yine bu aynı şekilde ben yine buralara şey yapacağım. Ya nerede ya? Allah'ım yarabbim ya. Dur şu odaya gir. Tamam, ilk önce şuraları mecbur alacağım. Zaten. Çünkü yani orada kaldık. Yani işte burada kaldık çünkü. İnşallah orada değilsindir. Şu odaya girecektik. Onun yüzünden bak giremedik. Şimdi tövbe. Korktum ya. Her neyse. Al şu ikisini. Bunda da öyle bir şey kalmadı şu. Yok, tamam. Şimdi yine böyle gideceğiz. Buraya zaten galiba girdik. Evet. Aynen, buraya girdik. Tamam. Şimdi buraya gireceğiz. Başka, dur bakayım, başka yok. Tamam. Yine böyle gideceğiz. Tamam, bitti. Bak, bak hep şunlardan hep çıkıyor ya bu tablolardan. Biraz yavaş gitmem lazım aslında. Yani şunu bir anda çıkar mı? Lan bu ne? Ha. Yani iksir. İksir artı iksir şey mi yapıyor? Çanta mı yapıyor? Ne amına koyayım, anlamadım. Burası bir de biz burasının bir akıl hastanesi olduğuna emin miyiz? Akıl hastanesine bile çünkü hiç benzemiyor da. Hani, bu ne? Burası tuvaletmiş anasını satayım, çık oradan. Şöyle gideceğiz.
Yine bir aşağı kat var. Aa, üstümde. Şuraya girdi. Aa. Şurada şu anda, bir dakika. Oha. Lan bak, burada yine bir şeyler falan oynuyor. Biraz şarkıda gideyim. Şurada, şurada, şurada da var. Kaldı 9 tane. Ay, yine korktum ya. Of. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ay ananı ya. Heh, tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz Charlie videolarında.